Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin eşrefil halkı ve seyyidil murselin. Allahümme inna nes'eluke bi nuri veçhillahil azim. Ellezî mela erkâni arşillahil azim. Ve kâmet bihi avalimillahi teâlel azim. En tusalli ala seyyidina Muhammedin zil kadril azim ve ala ali ve ashabi nebiyillahil azim. Tazimen li hakkike ya Mevlana ve seyyidina Muhammedun ya del hulukul azim. Allahümme salli ve sellim ve barik aleyhi ve ala alihi ve evladihi ve ezvacihi ve ahbabihi ve etbaihi ecmain. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, iki tane ibretli misal vermiş Hazreti Pir. Onu söyleyeceğim bugün sadece. Her ikisinden alacağımız ders fazlasıyla yeter. Cenab-ı Hak ders almayı nasip etsin. Bildiğiniz şeyler. Hazreti İsa Aleyhisselam bir Yahudi ile yol arkadaşı olmuş. Yola çıkarken bir fırının önünden geçmişler. İsa Aleyhisselam 3 ekmek almış, Yahudi'ye teslim etmiş. Yolda lazım olunca beraber yeriz bunu demiş. Bir müddet gittikten sonra 3 kerpiç altın bulmuşlar yolda. Bir müddet daha gitmişler. İsa Aleyhisselam bir yerde duraklayınca şu ekmekleri getir de yiyelim demiş. Ama o arada Yahudi İsa Aleyhisselam'a göstermeden ekmeğin birini götürmüş, yemiş. İsa Aleyhisselam demiş ki ekmeğimiz 3 olacaktı, sen 2 ekmek çıkardın. Hayır demiş, 2'ydi ekmek. Halbuki yolda İsa Aleyhisselam'dan bir takım mucize cinsinden şeyler de görmüş adam. Görmüş ama bakmak yetmiyor. Bakmak ayrı şey, o da ayrı bir nimettir Cenab-ı Hak tarafından lütfedilen. Ama görmek ayrı şey. Bir takım mucizeler de görmesine rağmen, harikulade şeyler görmesine rağmen, hayır demiş, ekmek 2'ydi. Halbuki birisini görmeden götürmüş kendisi. İsa Aleyhisselam demiş ki öyleyse altınları bölüşelim, ayrılalım. Adam demiş ki sen peygambersin, sen böl. İsa Aleyhisselam demiş ki ekmeğin birisi senin, birisi benim. Altının birisi benim, birisi senin. Üçüncüsü ise, üçüncü ekmeği kim yediyse onun.
Yahudi bakmış ki bir kerpiç altın ben yedim demiş. İsa Aleyhisselam ekmeği de altınları da vermiş. Demiş ki benden uzak dur. Seninle arkadaşlık etmeyeceğim. Sen istediğin yoldan git ama hepsi senin olsun. İsa Aleyhisselam farklı bir yoldan gitmiş. Dönüşte öbür yoldan, Yahudinin gittiği yoldan dönmüş. Yahudi 3 kerpiç altını alınca, ekmekleri de götürünce seviniyor tabii. Fakat az ileride 3 tane eşkıya yolunu kesiyorlar. Bakıyorlar ki altın var, hemen Yahudi'yi öldürüyorlar. Diyorlar ki biz zengin olduk. İçimizden birisi şu köye gitsin, güzel bir yemek getirsin. Sonra birer kerpiç altın da bölüşür, dağılırız. Birisine bir miktar para veriyorlar. Köye yemek getirmeye gönderiyorlar. Köye yemek getirmeye giden adam ayrılınca ikisi karar veriyor. Diyorlar ki üçümüz niye bölüşelim? İkimiz bölüşelim. O geldiğinde onu öldürelim. Fakat ekmek getirmeye giden adam da yolda niyet ediyor. Diyor ki ya fırsat elime geçti, getirdiğim yemeği zehirlerim. Bunun ikisi de yer ölür, altının hepsi bana kalır. Aynen dedikleri gibi oluyor. İsa Aleyhisselam dönüşte bakıyor ki sofra meydanda, 3 tane ölü başında, az ileride de Yahudi'yi öldürmüşler, altınlar da meydanda kalmış. Şimdi Cebrail Aleyhisselam Peygamber Efendimiz'e, Peygamber Efendimiz Cebrail Aleyhisselam'a demiş ki ya Cibril, benden sonra yeryüzüne gelecek misin? Ya Resulallah, 10 şeyi kaldırmaya geleceğim demiş. Onlardan bir numara ilmi billah. İlim çok da ilmi billahı kaldırmaya geleceğim. İlmin ruhudur. İlmi billahı kaldırmaya geleceğim. Hayayı kaldırmaya geleceğim. Kanaatı kaldırmaya geleceğim. Bereketi kaldırmaya geleceğim. İşte muhabbeti kaldırmaya geleceğim. Velhasıl dinde ruh mesabesinde olan şeyleri kaldırmaya geleceğim. Onlardan bir tanesi de kanaattır. Cenab-ı Hak buyuruyor ki kullarım zenginliği servette ararlar. Ben servette zenginlik yaratmadım. Zenginliği kanaatta yarattım. Kimin gönlü zenginse azzemen ganaa zellemen tama. Kim kanaat ehli ise o azizdir. Kim kanaattan ayrıldıysa zelil olur, perişan olur. Cenab-ı Hak gönlü Allah ile zengin olanlardan eylesin. Peygamber Efendimizin meşhur duasıdır.
Allah'ım beni fakirlikle zengin et. Efendimizin duası bu. Zenginlikle fakir etme. Fakirlikle zengin etten kasıt nedir? Gönlünde dünya olmasın. Gönülden dünya kalkmadıkça cemal-i ilahiyi görmek mümkün değildir. Bizim astronomide bir kaide var biliyorsunuz. Ay tutuldu derler. Ay ne zaman tutulur? Kainat dönüyor. Aşkla dönüyor. Kainat aşkla yaşıyor. Dönerken ay ile güneşin arasına dünya giriveriyor. Dünya girince dünyanın gölgesi ayın üzerine düşüyor. Ay tutuldu diyoruz. Sıradan bir olay değil. Efendimiz ay ve güneş tutulmasında husuf ve küsuf namazları kılıyor. Niye kılıyor? Dengeler değişiyor. Dünyanın ayla, ayın güneşle hepsinin birbirleriyle alakası var. Hepsinin Allah'ı bir. Soğumalar oluyor, depremler oluyor, şunlar oluyor, bunlar oluyor. Ama dünyanın gölgesi ayın üzerine düşünce ortalık kararıyor. Ne diyorlar? Ay tutuldu diyorlar. Onun için Nakşi tarikatının piri şöyle demiştir. Der tarik-ı Nakşibendi lazım Ahmet çihar terk. Nakşi tarikatı dört terkten ibarettir. Terki dünya, gönülden terk. Böyle dıştan değil. Ruhbanlık yok İslamiyet'te. Er gibi çalışacaksın, kazanacaksın helalından, Allah için vereceksin. Mağaraya çekilip ibadet etmek makbul değil. Terki dünya, terki ukba. Ahirette terk edeceksin. Terk edeceksin demek, ahiret ameli yapmayacaksın demek değil. Gönlünü huriye, gılmana, cennete, derecelerine bağlamayacaksın. Maksadın Allah olacak Celle Celaluhu. Terki ukba, bunları yapanlarda bir varlık ve benlik meydana gelir. Onun adına da ucup derler. Gizli kibir. Ucup gizli kibrin adıdır. Genelde de sofilere, dervişlere, hacılara, hocalara musallat olur, şeyhlere musallat olur. Şeytan hastalığıdır. Haset de onun en yakın arkadaşıdır. Haset dedim, ihtiras. Peygamberimiz buyurdu ki, İnsanoğlu bir vadi dolusu altını olsa bir vadi daha ister. 1000 vadi olsa doymaz. Öyle yaratılmış. Ne ile doyar? Kur'an-ı Kerim'e sorduğumuz zaman Kur'an-ı Kerim şöyle diyor. Ela, dikkat. Bi zikrillah tatmainnül kulub. İnsanın kalbi ancak Allah'ın zikriyle doyar. Şimdi bu Allah'ın zikriyle tabirini Küçük bir inceliğiyle size söylemek istiyorum. Benim mesleğim hocalık mesleği işte. Ne kadarsam oyum. Büyük alim değilim. Ama vaizliğimin son 5 senesinde gönlüme ilham Rabbani olarak geldi. Bir zikrillah demek, kulun Allah'ı zikretmesi demek değildir. Evet, kul Allah'ı zikredecek, zikretmek zorundayız. Ama kalbi asıl doyuracak zikir, Allah'ın kulunu zikretmesidir. Fezkuruni ezkurkum. Beni zikredin, ben de sizi zikredeyim. Yine Kur'an'da diyor ki Cenab-ı Hak, ve le zikrullahi ekber. Allah'ın zikri ise daha büyüktür. Kul Allah'ı zikrede ede mezkur ilahi olur. Kulum beni zikrederse ben de onu zikrederim diyor Cenab-ı Hak. Kulumun zikrettiği dereceden daha kıymetli bir derecede, daha kıymetli bir iklimde, daha üstün bir cemaatta, meleği alada, sabah-ı mahşerde beni zikreden kulları ben de zikrederim diyor Cenab-ı Hak. Allah'ın zikri ne demek? Allah'ın zikri kulu nefsaniyetten kurtarır. Artık şeytan ona yaklaşamaz. Cenab-ı Hakk'ın özel korumasına girer. Bu kadarcık söyleyelim. İkinci bir misal daha vermiş Hazreti Pir. Diyor ki, Fuzalâ-i Evliya-i Kiram'dan ve kibardan İbn-i Semmak Hazretleri, Büyük Evliyaullah'tan bir gün halifenin huzuruna gider. Halife içmek için bir bardak su ister. İçmek üzereyken Hazreti İmam'a, İbn-i Semmak Hazretlerine ricada bulunur. Der ki, ya İmam, bu suyu içeceğim ama bana bir nasihat et de ondan sonra içeyim. Hazreti İmam şu cevabı verir. Şimdi siz hararetten gayet mecalsiz olduğunuz bir haldeyken bir bardak suyu çok paralar verip satın alır mısınız? Çok susamışsınız, hararetten yanıyorsunuz. Bir bardak su tutsalar, o melun öyle yapar diyor. Çocukken Mızraklı İlmihal'de okumuştum. Müslümanların son anında hararetten yanarken buz gibi soğuk bir suyla karşısına dikilir. Yanıyor cenaze. İster der ki imanını bana ver, sana vereyim. Cenab-ı Hak orada imanımızı muhafaza etmeye muvaffak eylesin cümlemizi. Daha evvelden imanımıza muhafız tayin edeceğiz. O anda olmaz. Daha evvelden tedbir alacağız. Yatırım yapacağız.
Evet alırım dedi halife. Şimdi siz bir sahrada bulunup hararetten gayet muzdar, helak bir derece yanar halde iken bir bardak su getirseler çok para vererek alır mısın? Demiş ki mülkümün tamamını veririm. Ve öleceğim. Bir bardak su. Geçen gün bir hasta arkadaşımı ziyarete gittim. Diyor ki hocam bir bardak su kainattan kıymetliymiş. Yalvardım diyor, bir yoğun bakıma almışlar. 5 gün bir bardak su vermediler. Vermediler, cayır cayır yandım diyor. Ona göre, ahiret hesabına göre onun yanması milyarda bir değil. Diyor ki bütün varlığımı verir, padişahlığımı da veririm, halifeliğimi de veririm o bir bardak suya. Öyle deyince işte bu nasihat size kafidir diyor İbn Semmak Hazretleri. Bu bir bardak su mukabili olmayan saltanatına mağrur olmayasın diyor, kibirlenmeyesin. Bu nasihat sana yeter. Ve böylece Rabbul Alemin Hazretlerinden mahrum kalmak aklı selim kârı değildir. Padişah oldum diye, halife oldum diye, mevki makam sahibi oldum diye. Bizim Anadolu'da latife yaparlar biliyorsunuz. Adam muhtar olmuş, evin ön tarafına sandalyeye atmış. Hanıma diyor ki aşağıdan köylüler geçiyor, bak diyor, dün de biz böyle boynu tozlu köylüydük. Her insanın tabiatında bu vardır. Makam değişince, araba değişince, cepteki paranın sayısı değişince, dünyalık biraz iyi olunca kimse ona mağrur olmamalı. Nimetin sahibine, bizim intisap ettiğimiz Kazım Efendi Hazretleri ihvana diyor ki babam bir yerde sizi köpekler sıkıştırsa ne yaparsınız? Kimisi diyor taş alırım, kimisi diyor sopa alırım. Hiçbirini kabul etmiyor. E sen söyle efendi diyorlar, sahibine çağıracaksınız diyor. O esnada Adanalı Çolak Tahir diye bir ihvanımız vardı. Gözü yaşlı bir ihvandı o. İstanbul'a ilk geldiğim zaman Kağıthane'de Çolak Tahir'in müritleriyle karşılaştım. Öyle bir ihvandı. Efendim, bir yerde bizde aydınlı derler göçerlere.
O kalabalık, köpek kalabalığı saldırmış. Efendi böyle dedi diye Tahir bağırıyor. Köpeğinize sahip olun, sahiplerine çağırıyor. Birden aklına Efendi Hazretleri geliyor. Efendi Hazretleri gelince ben çocukluğumda çobanlık da yaptım. Mallarımız vardı. Arkadan gelen köpeğin biri öndekine çarpınca öbürü de onlara çarpar, böyle bir karışırlar. Çok görmüşümdür bunu. Efendi hatırına gelir gelmez hemen köpekler birbirine karışıyor. Tahir yakayı kurtarıyor. O zaman anlıyor, sahibine çağırın. Evet, köpeklerin sahibi var ama kainatın sahibi Allah'tır. Onu unutmayacaksın. O daima hatırında olacak. Onu hatırlar hatırlamaz hemen köpekler karışıyorlar. Tahir de yakayı kurtarıyor. Gaflet ahlak-ı zemimenin en tehlikelisidir. Cenab-ı Hak gaflete düşmekten muhafaza eylesin. Nimetle meşgul olup nimeti vereni unutmak vefakarlık değildir. Asıl meşguliyet vereni göreceksin. İnsan gerektir ki, bu cümleyi iyi ezberlemeye gayret edin. Fikrini manasına ve Mevlasına vererek hariçle o kadar meşgul olmaya. Hele özellikle asrımızda. Dışarıda insan kalbini meşgul eden o kadar şey var ki, İnne likulli şeyin mani'in ve lil ilmi mevani. Her şeyin bir mani var ama ilmi billaha talip oldun mu milyonla maniler var. Her gördüğüne takılacak olursan, hoşuma gitti. Geçen gün program yapan televizyonda bir arkadaş, boş bir arkadaş değil. Diyor ki çocuklarıma vasiyet ettim. Yolda giderken trafikte biri size sinkaf etse, sövse duymamazlıktan gelin. Hangi şartlarda sövdüğünü bilmiyorsunuz. Adam yerinde değil. Aklı başında değil söven adamın. Sövmek, kızmak, bağırmak, çağırmak acizlik işidir. Gaflet erbabının işidir. Niye bağırıp çağırıyorsun? Onunla da kalmıyor, tabanca çekiyorlar, birbirlerine silah çekiyorlar. Akıl baştan gidiyor. Evet, bizim akademisyenlerin çoğu akıl, akıl, akıl diyorlar da akıl başta olursa önemlidir. Ya baştan giderse, menfaatın kölesi olursa, şehvetin kölesi olursa, hiddetin kölesi olursa, kibrin kölesi olursa, şöhretin kölesi olursa ona akıllı denmez. Nimetin sahibiyle irtibatı kesilmeyen akıl akıldır. Yoksa yeryüzünde ne kadar pislik varsa onu akıllılar yapıyor. İyi tetkik edin. Hatta yeryüzünde kendilerini Allah'a en yakın düşünen pisliğin kaynağına enin, Ya Yahudi havrasıdır, ya Hristiyan kilisesidir, ya da bizim içimizdeki sapık hocalardır. Peygamberimiz buyurdu ki, ümmetim 73 fırkaya ayrılacak. 72'si cehennemde, Allah esirgesin. Bunların hepsinin başındaki adamlar bizim gibi hocaları 50 sene okutacak ilimleri var. Fırak-ı Dalle'nin ehl-i sünnet vel cemaatın dışındaki sapık mezheplerin başındaki adamların ilimleri bizim gibi adamları 50 sene okutacak kadar ilimleri var. Fakat o kadar ilimle bir de akıl var. Sapıtmış akılla birleşince dağ başındaki eşkıyadan, PKK'dan daha tehlikeli oldular. Daha tehlikeli. Onun için akıl başta, ona Kur'an-ı Kerim bir akıl diyor, efela takilun diyor. Bir de ülül elbab diyor, aklı başında olanlar. Ülül ebsar diyor, fatebiru ya ülül ebsar, doğru bakanlar. Mün'imden, nimeti verenden ayrılmayanlar. İnsan gerektir ki fikrini manasına ve Mevlasına vererek hariçle o kadar meşgul olmaya, işin olduğu kadar. Dünyalığını da iki veçhile kazanmaya ve sarf etmeye dikkat eder. Para helalsa helal yere gider. Haramsa, haramdan kazanıldıysa sahibi rahat edemez. İlla başka bir haram yapacak. Helal yere gitmez. Dolayısıyla kazancın helal olmasına, şimdi biz emekli olalı 10 sene geçti. 40 sene de altına koyun 50 sene. Talebeyken de vaazlığa başladık. 60 seneye dayandı vaizliğimiz. Ama bana deseler ki bir hoca olarak, vaiz olarak en önemli bulduğun vaazı yap deseler, ekli helal konuşurum. Helal yemek. Çünkü mideye haram girdi mi akıl da, fikir de, hayal de, vücudun bütün hücreleri de bozuluyor. Şartel düşüyor. İrtibat kesiliyor. Ruh da oradan zehirleniyor. Tesirleniyor yani. Yoksa ruhun aslı Cenab-ı Hakk'a mütemayildir. Ama mide zehirlendi mi hücrelerin tamamı zehirleniyor. Onun için Kayseri'de bir açılış merasimi vardı. O merasimde de iyi hocalar vardı. Ben gençtim o zaman. Nur Saçan Hoca da askerden yeni gelmişti. Bana mevlüt üzerine bir konuşma vermişlerdi. Kayseri'nin en alim hocası Yusuf Eken Hoca Efendi Hazretleri duaya çıktı.
Kısacık bir konuşma yaptı. Ama caminin duvarlarını da ağlattı. Mekanı cennet olsun. Ve şöyle dedi. Cemaat dedi. İslam alimleri duanın kabul olma şartını 24'e kadar çıkarmışlar. Ama bir cümle ile anlatmışlar. Ekli halal, sıdkı makal dedi. Yediğin helal olacak, ağzından yalan sadır olmayacak. İşte ilim adamı böyle olur. Allah mekanı cennet etsin. Ben de o zaman gençtim, duyduğumu hemen öğreniyordum. Bir kitap öğrenir gibi öğrendim. Ekli halal, sıdkı makal. Helal yiyeceksin, doğru sözlü olacaksın. Son cümlesini bitireyim Hazreti Pir'in. İkinci, kazancını haramdan kazanmamaya itina göstere ve nefs ile nefs için değil, helalından Allah'ı unutmadan Allah'ın rızasını kazanmak, Allah'ın rızası yolunda harcamak niyetiyle kazansın. Yoksa etrafa tafra atayım, çalım satayım, efendim zengin oldum diye yukarıdan bakayım diye servet sahibi olmayı hedefleyenler neticede bataklığa çökerler. Cenab-ı Hak Habibi Edibi hürmetine cümlemizi helalından yiyip sadakat üzere olup ibret alıp nimete aldanmayıp nimeti verenden kopmayanlardan eylesin. El İslam'ın tamamımızın dertlerimize deva, hastalarımıza şifa, borçlarımıza eda, yolunu kaybedenlere hidayetler versin. Alem İslam'ın ümidi haline gelmiş milletimizi, devletimizi payidar ve bahtiyar eylesin. Kahraman ordumuzu, emniyet güçlerimizi mansur ve muzaffer eylesin. Ömrümüzün sonuna kadar Allah'ımızın arzu buyurduğu gibi, sevdikleri gibi yaşayıp, sevdikleri gibi olup ve ölüp, sevdikleri gibi yüzü ak ve pak olarak huzur izzetine varanlardan eylesin. Evliyaullah'tan biri diyor, meleklerin kanatları üzerinde nurdan bir kürsü üzerinde birisini götürüyorlardı. Nurları gözümü kamaştırdı, sordum bu kimdir dedim. Dediler ki bu Maruf-i Kerhi Hazretleridir. Kaddesallahu sırrahul aziz. Nasıl oldu bu iş dedim. Bu dünyada işi halletti dediler. Allah ile arayı buldu. O ne emrettiyse onun rızasına göre hareket etti. Bugün de işte böylece rahat ediyor dediler. Cenab-ı Hak ömrünü Rabbinin emrine uygun olarak geçirerek yüzü ak ve pak olarak huzuruna varmaya cümlemizi muvaffak eylesin. Rızaen lillah.